Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir FIFA videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar geçenlerde ben bir tane video çekmiştim. Ancak o şey olma. Ancak dışarıdan insanların sesi geldiği için onu da çekemedim. Ee, şimdi arkadaşlar o videonun telafisini yapıyorum. Bu arada arkadaşlar o videoda bu, bu maçları yapmıştım. Ee, şimdi ise son maçımızı yapacağız. Artık arkadaşlar ben şeyleri atlatıyorum. Tabi Tabi sekseninci dakikada şey oynatacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi Mehmet'se. Hayır ya. Evet şut. Şut olacaktı ya. Kaleci olmasaydı yani. Belli değildi. Evet arkadaşlar bu maçı kazanırsak dünya oyunda şey şampiyonu oluyoruz. Dünya şampiyonu. Çaplan ya. Arkadaşlar düşündüğümüz şey oluyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Durun bir saniye arkadaşlar, ben bunu halledeyim. Evet arkadaşlar düzelttim. Devam et diyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar sonunda şampiyon şampiyon olduk. Şimdi bir ka görevlerimize gidelim. Şunu alalım. Şuradan görevlerimize bakalım ne kadar kalmış. Evet arkadaşlar iki tane karşı atak maçı yapıp bu videoyu burada bitiriyorum.
Ay arkadaşlar, bu arada söylemeyi unuttum. Takım logomu değiştirdim. Süper. Birazcık sesini kısalım arkadaşlar. Arkadaşlar, devam edebiliriz. Arkadaşlar, diğer maçımızda şu şeyi yapayım. Durdurayım kayıtı, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradan görevlerimiz bayağı bir gelmişti. Onları toplayalım. Yıldız biletimiz de gelmiş. Hadi yüklen. Şunu alalım arkadaşlar.
Maşallah arkadaşlar, bir paket açmam bir dakika sürdü. Bunu da alalım artık. Oo, hepsini toplayalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere, bay bay.